Camın büyülü dünyasından çıkan birbirinden şık ürünler için TÜYAP'ta Şencam'ın standını ziyaret ettik. Satış pazarlama sorumlusu Canan Oran'la birlikteyiz.
5 yıldır biz züccaciye alanında ilerledik.
Hı hı.
Ciddi bir kalıp yatırımına girdik. Avrupa'nın çok tutmasının sebebi de clear olması.
Hı hı.
Avrupa'ya ya da işte yurt dışı ayağı genelde bizden clear cam istiyor.
Clear cam nedir? Biraz açabilir misiniz bize?
Yani şeffaf,
Hı hı.
kalitesi yüksek, bayanların sevdiği masa üstü aksesuar, işte kek standları, sunumluklar, ondan sonra kaseler, saklama kapları, karaflar, sürahiler, bu tür ürünlerde genelde home dediğimiz mağaza çeşidine çok uyum sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gelelim ürünlere. Birbirinden yenilikçi ürünler var firmanın skalasında.
Bunlar İtalya'da yapılıyordu. Şimdi Türkiye'de yapıyoruz.
Hı hı.
Bu tarz, bu camın özünde
Hı hı.
çizilme hiçbir şekilde etkilenmiyor.
Hı hı.
Boyama değil, sağlığa uygun.
Hı hı.
Camın kendi özüdür bu.
Hı hı.
Bu bir sunumluktur.
Hı hı.
İçine çeşitli kurabiyeler koyarak ya da kek koyarak masa üstünde sunabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlarda da yemek yiyebiliyorsunuz. Yurt dışı mesela burada sunum yapıyor ve insanlar burada yemek yiyor.
Hı hı. Hı hı.
O yemek yerken kullanıyorlar.
Fritli cam ürünlerinin tamamı kişiye özel.
Müşteri bizden isterken filitli cam diye istiyorlar.
Fritli cam. Hı hı. Hı hı.
Bunların çeşitli renkleri yapılabiliyor.
Hı hı.
Camın küçük parçacıklar halinde bunlar.
Hı hı.
Sıcak cama direkt işlenerek üfleniyor ve bu şekli alıyor. Hiçbiri birbirinin aynısı olmuyor yapıldığında.
Anladım. Yani kişiye özel oluyor.
Kişiye özel oluyor.
Hı hı.
Zaten güzel tarafı da bu. Mavideki dalgalanma ile bundaki dalgalanma farklı. Bu camın kendi özelliğiyle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Yani üflerken şekilleniyor. Ve birbirine aynı hiçbir zaman olmuyor şekilleri.
Hı hı.
Bunlar camın kendi özünde olduğu için hiçbir şey olmuyor.
Yani ömür boyu bu desen kalitesi böyle kalıyor.
Ömür boyu kullanabilirsiniz. Evet, hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Bunlar çünkü boyama değil.
Hı hı.
Herhangi bir çizik şey yapmıyor. Bulaşık makinesine de koyabilirsiniz.
Renkli ürünler kadar ilgi gören pres cam ürünler firmanın iddialı olduğu alanlardan.
Bunlar pres ürünlerimiz.
Hı hı.
Kesme dekorlu görüntüsü vardır.
Hı hı. Hı hı.
Değişik dekorları uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Piyasada oldukça yer edindi.
Hı hı.
Biz bu alanda çok yatırım yaptık.
Türkiye'de üretilen bu birbirinden güzel cam ürünler Avrupa'nın ve dünyanın dört bir yanında kullanıcıyla buluşuyor.
Yeni kalıplarımız var. Yeni kalıplara giriyoruz. Onları o kısmını biraz daha geliştireceğiz.
Hı hı.
Yeni projeler mutlaka oluyor. Yurt dışına hedefimiz daha çok yurt dışı tabii ki.
Hı hı.
Firmalara zaten iletişim halindeyiz. Talepler zaten var ama bu ailelerimizi, bu ortaklıklarımızı genişletme taraftarıyız.
Var.
İstanbul merkezli Esenyurt'tayız.
Hı hı.
Fabrikamız Esenyurt'ta bulunuyor.
Hı hı.
500 kişi, 450 kişinin çalıştığı bir fabrika.
Hı hı.
Küçümsenmeyecek büyüklükte bir fabrikamız var.
Tabii.